Merhaba sevgili oğlaklar, Temmuz ayı burç yorumları ile beraberiz. Her şey gönlünüzce olsun şimdiden. Evet, iki bin yirmi beşte bahsetmiştim. Çok karışık bir yıl olacak ve gerçekten çok beklemediğimiz farklı olaylar gerçekleşecek. Hepimizin hayatı farklı bir yöne doğru gidecek. Bunların bir kısmı gerçekleşti. Dünyadaki büyük büyük değişimin farkındasınız. Ee, savaşlar var. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor. Ben sonuçlanmış olsa bile iki bin yirmi altıda bazı etkileri görebileceğimizi düşünüyorum. Yine en geç. Ee, ve son bir gezegen kaldı değişmeyen. O gezegende Uranüs. Uranüs de Temmuz ayında burç değiştirecek. Ve Uranüs diğer gezegenlerden çok farklı bir gezegen. Böyle yavaş yavaş yaklaşmıyor. Geldim böyle pat diye çarpıp gider ve günü gününe olayı gerçekleştirir Uranüs. Dolayısıyla sevgili e, oğlaklar, gerçekten çok farklı bir ay e, olacak. Uranüs hem değişimi anlatır, hem şokları anlatır, hem de sürpriz yapar. Hep şunu söylerim Uranüs'le ilgili. Uranüs bizim için e, elli tane olasılık söyleriz biz astrologlar ama Uranüs elli birinciyi gerçekleştirir. Dolayısıyla şöyle olacak, böyle olacaktan çok sizin hangi alanlarınızı etkiliyor? Ondan bu videoda bir cümle bahsedeceğim. Uranüs'le ilgili de ayrı bir video çekeceğim veya bir canlı yayın yapabilirim. Bunu da takip ederseniz beni, bunu da gerçekleştiririz. Evet sevgili oğlaklar, hadi gelin bakalım ayın başından itibaren neler var sizin haritanızda. Öncelikle ayın dördünde Venüs ve Uranüs bir arada olacaklar dört Temmuz'da ve bu sizin için çok güzel bir alanda. Burası sizin çocuklarınızla ilgili konuları anlatan alan, burası aşk hayatınızı anlatan alan, burası sahneyi anlatan alan ve Uranüs ve Venüs arasındaki bu birleşim çok da güzel etkiler e, olacağı için size bu konularda güzel ve şok beklemediğiniz haberleri getirecek. Burası biraz bizim eğlence hayatımızı da anlatıyor aslında. Yani eğlendiğimiz, güneşimizin olduğu alanı da anlatıyor. Dolayısıyla burada ani beklemediğimiz sürpriz gelişmeler mutlaka olacaktır sevgili oğlaklar. Hemen akabinde Venüs burç değiştirecek bu ay ve yani ayın dördünde yine Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Burası da sizin iş ve sağlık alanınızı anlatıyor. Ve burada biraz böyle işle ilgili, siz iş yapmayı çok sevdiğiniz için işle ilgili biraz burada sizi e, dikkatinizi dağıtabilir, biraz beklemediğiniz şeyler gerçekleşebilir. Keyif kaçırmaz da Venüs. Çünkü keyif kaçırtıcı değildir. Ama sizin ritminizi bozabilir. Onu e, söyleyebilirim.
Ve gelelim değişim zamanına. Ayın dokuzunda Uranüs burç değiştirerek e, İkizler Burcu'na geçecek. Şimdi sizin için aslında biraz zor bir e, yapılanma. Çünkü sevgili oğlaklar, burası sizin bir kere sağlık alanınızı anlatıyor. Ve Uranüs her zaman sürprizleri, anileri, bilinmeyen hastalıkları, beklenilmeyen hastalıkları veya olayları e, getirir. Ancak bu girişi, bu ilk girişi e, güzel bir açıyla da e, gerçekleştiği için hemen kötü bir şey beklemiyorum bu ay sizin için. Bir, dediğim gibi sağlık. İkincisi de burası aynı zamanda bizim gündelik hayatımızı. Ben onu şöyle anlatırım. Bizim manavımı, kas, manavımızı, kasabımızı falan gösterir. Çok enteresan. Bu şeyde değişimi getireceği için van, manavımız, kasabımız, işte çevremiz, iş ortamımız, buralarda beklemediğimiz değişiklikler gerçekleşebilir. Mesela ben burada çok fazla taşınma gördüm. Burada çok fazla e, emeklilik e, gördüm. Sürpriz gelişmeleri çok e, gördüm. Dolayısıyla Uranüs de size burada bu anlamda çok büyük etkiler getirecek sevgili e, oğlaklar. O yüzden özellikle e, Temmuz'un ilk on beş günü bakalım neler olacak. Çünkü bu bir fragman. E, belki de olayın kendisi de gerçekleşebilir. E, sonra tekrar geri dönecek Ekim gibi e, Oğlak Burcu'na. Sonra e, iki bin yirmi altı Nisan gibi sanıyorum tekrar Uranüs e, aynı yerine, yani İkizler Burcu'na geçecek. Bu da önümüzdeki yedi sene için biraz hareketli bir iş hayatı, dikkat etmeniz gereken bir sağlık konuları söz konusu olabilir diye çok kısa özetliyorum. Detayları dediğim gibi ya videomu izleyeceksiniz ya da canlı yayın yaparsam oraya katılın. Orada e, bunu konuşur oluruz. Ayın onunda Ay ve e, bir dolunay var. Dolunay Oğlak Burcu'nda, yani sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Çok büyük etkiler olan bir dolunay olmadığı için bu, hani size şu şöyle olacak, bu böyle olacak falan filan demeyeceğim. Her ay bir dolunay ve bir yeni ay oluyor. Sizde olduğu için sizin kendinizle ilgili vereceğiniz bazı kararları anlatıyor ve burada da zorlu etkiler olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında bu ayın diğer önemli e, açısına gelelim. Merkür'den bahsedelim. Merkür de Aslan Burcu'nda geri hareketine devam edecek. Şimdi Aslan Burcu'nda Merkür'ün geri hareket etmesi de sizi diğer Merkürlere göre çok zorlamayacak bir geri harekettir.
Ee, örneğin Merkür kendi burcunda geri gitse ya da sizin burcunuzda geri gitse daha fazla etkisini görebiliriz. Veya Merkür geri giderken daha zorlu etkiler olursa onu e, görebilirsiniz. Burası sizin bir mahkemelerle ilgili konularınızı bir gündeme getirir. Merkür geri giderken çözülmemiş olayların çözülmesine bakmamız. Yani geçmişteki olayları çözmek için adım atarsak, onları tekrar gündeme getirirsek daha iyi olur. Yeniyi başlatmak yerine geçmişte bir şekilde bir hata yapmışızdır. Ben örneğin bir Merkür gerilemesinde yanlış bir kişiye evimi kiralamıştım. Bir buçuk iki sene onu evden çıkartmak için uğraştım. Bana çok şey öğreten bir Merkür gerilemesi oldu. Ee, bir daha öyle üç lira para için hemen ilk gördüğünüz kişiye evi kiralamamak gerektiğini öğrendim <laughs> gibi. Ve çözülmesi de bir Merkür geri gitmesinde gerçekleşmişti. Mahkeme e, birkaç kere ertelendi, çeşitli sorunlar çıktı. E, bir Merkür geri giderken e, şey oldu, mahkeme olacaktı. E, avukat aradı ve dedi ki, Sevim Hanım ya artık ne olacak bilmiyorum yani bu kadar aksilik olmazdı falan filan dedim. Dedim ki bu sefer çözülecek dedim. Çünkü Merkür'ün geri gittiğini bildiğim için geri giderken yapılan e, hataların bu şeyde çözülmesi söz konusu. Ama yeni başlangıçlarda yapmamak söz konusu. Yani onu da söylemek lazım. Burası özellikle bir mahkemelerle ilgili e, çözüm getirebilir size. İkincisi, birilerine borç verdiniz veya siz borç aldınız. Bunların geri ödemeleri de olabilir. Yani bekliyordunuz, bekliyordunuz, ödenmiyordu. Başkalarından gelen paraları da anlattığı için veya başkalarına verdiğiniz paraları da anlattığı için geçmişteki borçlar, alacak vereceklerinizi de çözüm olarak kullanabilirsiniz. Ha, ama yeni biri sizden borç istiyorsa bunu yapmayın yani. Merkür'ü böyle kullanın. Merkür Ağustos'un ortasına kadar geri harekette devam edecek. Ee, bu konulara dikkat ederseniz sizin de sağlığınız her şey için iyi olur. Sonra ayın yirmi ikisinde Güneş Aslan Burcu'na girecek. Burada yine maddi konularınız söz konusu sevgili oğlaklar. Başkalarından gelen maddi konular, yani para alışverişinizde bir düzen, bir ayarlama e, gerçekleştireceksiniz. Dikkatinizi daha fazla bu konulara vereceksiniz. Hatta yirmi dördünde burada bir yeni ay olacağı için burada belki eşin parasında bir artış, yeni bir kapı açılması veya ailenin parasıyla ilgili yeni bir kapının açılması söz konusu. Bu yeni ayı ben kötü olarak nitelendirmiyorum. Çünkü bu yeni ayda sevgili oğlaklar aynı zamanda e, Genel olarak transitler arasındaki güzel açı Plüto, Satürn, Neptün'e çok güzel bir açı yapacak. Uranüs yine Satürn, Neptün'e birleşimine çok güzel bir açı yapacak. O yüzden Mars ve Jüpiter de ay boyunca böyle birbirlerini izleyen güzel bir ahenkte gidecekleri için ben bu yeni ayın da sizin için zor bir alanda olmasına rağmen güzel geçeceğini düşünüyorum. Yeni bir kapı açacağını, bu para konularında, bu başkalarından gelen değer konularında açacağını düşünüyorum. Burayı gene mahkemelere bağlayabiliriz. Yani bir mahkemenin tamamlanması ve yeni bir kapının açılması olarak da değerlendirebiliriz sevgili Oğlaklar. Evet. Sonra ayın otuz birinde de Venüs'ün hareketini görüyoruz. Venüs Yengeç e, burcuna geçecek. Venüs Yengeç'e geçtiği zaman sizin karşıt burcunuzda özellikle evli olan oğlakların evliliklerinde keyifli bir süreç olabilir. Beraber tatile gidebilirsiniz. E, güzel zaman geçirebilirsiniz karşı tarafla. Veya bu evlilik değil de uzun soluklu ilişkiler için de geçerlidir bu. E, illa imza atmanız gerekmiyor burada. Onu da değerlendirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve Yengeç'te Venüs pozitif enerjisini, ev, yuva, aile konusunda size pozitif enerjisini getirecektir. Burası aynı zamanda iş ortaklarını da anlattığı için iş ortaklarıyla ahenkli çalışma, onlarla birlikte keyifli, verimli çalışma anlamına da e, gelir. Genel olarak aya baktığımızda e, Uranüs çok büyük bir değişim ve şok yaratacak mutlaka bu ay. Onu bir cebimize koyacağız. Onu da bir e, videomda izleyeceksiniz veya dediğim gibi canlı yayında. Ama genel olarak Plüton'un, Uranüs'ün ve e, Satürn'ün ve Neptün'ün bu hepsinin e, ateş ve hava gruplarının ilk derecelerinde kendileriyle yaptıkları güzel açı sebebiyle ben ne kadar şok edici olaylar olsa da bu gökyüzündeki transit açıların Temmuz'u yine biraz daha rahat geçireceğimizi söylüyor e, diyebilirim sevgili oğlaklar. Yolunuz açık, keyifli olsun. Güzel bir ay dilerim.